Şöyle iki yıl geriye gidelim. Şimdi Suriye'de ekonomiye bakalım. Elektrik, su, ulaşım, sağlık, eğitim bedava. Şimdi bakalım Türkiye'ye. Dünyanın pahalı petrolü, elektriği, suyu, doğalgazı, eğitim anormal pahalı. Peki biz Suriye'ye gidip geliyorduk. Suriye'de namaz kılana bir müdahale mi vardı? Başörtülüye bir müdahale mi vardı? Yok. Anayasasının üçüncü maddesi şeriata göre yönetilir diyordu.
Evet.
Peki Suriye'de halk niye ayaklanmış olabilir? Bir kere yani adamın kafasına bir sabah kalktı, taş mı düştü? Niye? Yani bir insan bir şey gerekçe göstererek sokağa dökülür.
Ve ciddi bir e, canını ortaya koyacak kadar ciddi bir sorun yaşamış olması lazım.
Canını ortaya koyar. Yani şimdi ne? Nedir o? Ha, o nedir olay yani? Eğer mesele ekonomi ise Türk halkının sokaktan içeri hiç girmemesi lazım. Adamlarda bedava olan şey bizde ateş pahası. E bize hiç kimse sokağa çıkmıyor. E, dini yaşantı desen camiler, başörtüsü, anayasasının üçüncü maddesi şeriat. E bizde öyle bir şey yok. Yani dini kaygı desen bizim sokağa dökülmüş olmamız lazım. O ekonomide değil.
Ekonomik kaygı desen, terör desen otuz yıldır
Yani peki ne? Terör zaten yok. Su, e, mal güvenliğinde problem yok. Can güvenliğinde problem yok. Dini yaşantıda problem yok.
vicdan
Ekonomi geçimsizliğinde sıkıntısında bir problem yok. Suriye, Halep'e biz gidiyorduk. İnsanlar sabahlara kadar sokakta çocukları yiyor, içiyor. Esad'a dua ediyor. E peki yani o zaman neden? Orta bir halk hareketi niye olsun? Yok zaten. Bizim anlatmaya çalıştığımız şu. Bak bu kadar zamandan beri Suriye'de muhalefetten bahsediyoruz. Muhalefet adına yayınlanan görüntülerde bir tane halk mitingi var mı? Halk hareketi var mı? Sokağa dökülmüş bir kitle var mı? Yok. Ama Esad yanlısı milyonların sokağa döküldüğü bir sürü görüntü var.
mitingler gördük.
Muhalefet olarak yayınlanan görüntüler silahlı adam görüntüsü. Bu nasıl halk? Bu mesele Suriye'nin meselesi değildir. Bu mesele İran'ın meselesi değildir. Irak'ın meselesi değildir. Libya'nın, Fas'ın, Ürdün'ün, Tunus'un, Cezayir'in, Mısır'ın, Türkiye'nin meselesi değildir. Bu bir İslam hak batıl mücadelesidir. Haçlı Müslüman savaşıdır. Ve maalesef, maalesef Türk milleti bu siyasi iktidarla birlikte safını en ön safta hem de Haçlı'nın yanında belirlemiştir. Bunun vebali tahmin edeceğimizin çok çok üstündedir.